Gittiğimiz şehirde soruyoruz. Edirne ciğeri. Geçen sene porsiyonu 240 liraymış. Şimdi olmuş 400 bak. Geçen sene asgari ücrete vurdun mu bir asgari ücret 92 porsiyon ciğer alıyormuş. Bu sene bir asgari ücret 55 porsiyon ciğer alıyor. Ciğer hesabında 92-55. Bir yılda 37 porsiyon kayıp var. Buğdayda aynı, altında aynı. İşte bu yüzden bu AK Parti gelip de bu meydanı doldurabilir mi bugün? Sizin yanınıza geliyorlar mı? Hatırınızı soruyorlar mı? İnsan içine karışıyorlar mı? Yazın serin, kışın sıcak salonlarda siyaset yapıyorlar. Milletle değil, kendi atadıklarıyla toplantılar yapıyorlar. Sokaktan, meydandan kaçıyorlar. Onun için buradan, Edirne'den, Osmanlı'nın Serhat şehrinden, Cumhuriyet'in göz bebeğinden, Gazi Mustafa Kemal'in hemşehrilerinin bağrından sesleniyorum. Artık AK Parti salonların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi meydanların, sokağın, milletin, halkın partisidir. Salon partisi sokağın partisini yenebilir mi? Halkın partisini yenebilir mi? İnanın biz haklıyız. Ahlaki üstünlük bizdedir. Psikolojik üstünlük bizdedir. Meydanların enerjisi, çoğunluk enerjisi bizdedir. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız.